Çekiyor mu? <laughs> Baba, biz bu spor konusunda sana çekmişiz bence.
Öyle mi?
Niye söyleyeyim mi? Çünkü sen de eskiden bisikletin varken böyle sabah ezanında uyanıp sürüyordun.
Evet. Böyle giderse ben de bir bisiklet alayım bari. Senin bisikletinle sürmek olmuyor. Neyse bakacağız.
Ablam bisikletini sürmüyor.
Ablan sürmüyor. Ablan paten sürüyor.
Ah, o bisiklet senin olsun.
Hı? Ama o bisiklet bana küçük.
Doğru.
Doğru değil mi? Montunu çıkarabilirsin. Eğer sıcakladıysan.
Saç geliyor.
Hı?
Saç geliyor.
Evet. Hava da bugün şansımıza yine güzel.
Evet. Bizim sitenin oralar esiyor.
Hı?
Bizim siteler esiyor.
Bizim sitelerin zaten maşallahı var.
Hı? Neden o kadar? Şu anda hiç kimse bakmıyor. Herkes uyuyordur büyük ihtimal.
Yani uyuma saati değil ama olabilir.
Pazar ya.
Hı. Ömer Osman bak ağaç yaprak açmış görüyor musun? Nasıl yeşillenmiş.
Yine yeşillendi fındık dalları. Evet, bunlar da yeşillendi.
Evet. Ben şuradan bir dereye bakayım.
Tamam.
Ne oldu? Efendim? Bir şu dereye bakacağım bir.
Ben de.
Sen de mi? Gel.
Sen gidersen ben de.
Ben gidersem sen de mi gelsin? Gel bakalım o zaman kucağıma. Ömer Osman sana sıcak mı?
Evet.
Sıcakladın mı? Ha?
Evet.
Sıcakladıysan montunu çıkarabilirsin.
Dere kurumuş.
Aa, dere kurumuş, hiç su yok. Aa, daha geçen gün doluydu bu dere.
Ama buralarda fare olur.
Buralarda fare olur. Kelebek var bir tane aşağıda gidiyor.
Evet.
Yılan da olur.
Ne?
Evet.
Şuralarda.
Evet, bir kere ablanla şu köprünün orada yılan görmüştük.
Ben de vardım.
Evet, sen de vardın.
Ama 3 yaşındaydım.
Yok, sen yoktun o zaman. Ablan daha küçüktü.
Yo, vardım.
Vay mıydı?
Evet.
Tamam.
3 yaşındaydım.
Tamam. Ablanın pikniği devam ediyor.
Hatırlıyorum bir de.
Hatırlıyor musun?
Şöyleydi değil mi? Evet. Siyahtı ve gözleri de yukarıdaydı, gözleri de beyazdı.
Hı hı. Öyle miydi?
Evet.
Yani siyah değildi böyle. Şeydi. Böyle gri gibiydi. Desenliydi Ömer Osman.
Ne?
Yılan görmüştük yani.
Ha. O hem sarı hem yeşilin karışımı gibi bir şeydi rengi.
Evet, su yılanı çünkü o. Su yılanıydı o.
Tuhaf bir rengi var.
Onları böyle eline aldığında pis bir koku yayıyorlar. He, kokarca gibi.
Aa. Kokarca gibi.
Kokarca gibi, evet. Ömer'im sıcakladıysan montunu çıkarabilirsin bak, söyleyeyim sana.
Yok bu.
Efendim?
Ama bir kere daha görmüştük, ben o zaman 2 yaşındaydım değil mi?
Evet.
Bu köprüde görmüştük.
Derede görmüştük ya, kurbağa yemişti, hatırlıyor musun onu da?
Evet. Sen var mıydın?
Bir kere benim iş yerinden gelirken görmüştük ya. Aa bak, bisikletçiler gidiyor. Bak onlar da tura çıkmışlar.
Sen de böyle miydin?
Ha?
Sen de böyle miydin?
Gençken. <laughs>
Ya midem bulanıyor.
Neden? Su iç babacığım. Bak şey de var, sosisli poğaça da var. Ondan da yiyebilirsin. Çok çikolatalı yedin ondandır.
Sen limonata içtin mi?
Evet, aç karnına limonata içtin.
Hem şekerli.
Şekerli geldi.
Arı var
Hiç korkma.
Orada.
Elindeki et mi diye baktı. Baktı et değil, gitti. Ya da oruçluydu belki de. Canı çekti, ben oruçluyum ben oruçluyum dedi, gitti.
Bu arada ona göre çiçekler var vallahi.
Evet. Ömer bak bisikletinin rüzgar gülü nasıl dönüyor.
Baba bir şey diyeceğim.
De babacığım.
Ben daha bir yaşındayken dereye gitmiştik. Bu dereye gitmiştik ama karşıdaydı.
Evet.
Sonra da ben bir baktım su yılanı.
Hı. Su yılanı, evet.
Ama desenli değil, simsiyah.
Simsiyah.
Gözleri de beyazdı.
Beyaz gözlü.
Şu kadar.
Oo.
Senden bile büyüktü.
Titanoboa mı?
Ama bence o anakondadır.
Anakonda olabilir. Ama Türkiye'de anakonda yaşıyor mu ki?
Yaşıyor.
Başka nerede yaşıyor?
Amazon ormanı.
Amazon ormanlarında. Evet. Burada hiçbir Amazon ormanına benzemiyor ama şurada birazcık ağaçlık var yine.
Ama bir şey diyeceğim.
De bakalım.
Anakonda'nın burada yaşaması normal.
Öyle mi? Nasıl? Nasıl yaşayacak anakonda burada?
Ama eskiden vardı.
Ha, eskiden, doğru. Eskiden olabilir. Sana bir bilgi vereyim mi?
Var.
He?
Var.
Dinozorların yaşadığı dönemde var ya.
Biliyorum.
Tamam, burası bir denizin altıymış. Türkiye denizin altındaymış. Küçücük bir yermiş.
Adacık.
Evet. Bak Azerbaycanlı bir abiden selam var. Azerbaycanlıyım demiş. Size selam yollamış. Biz de ona selam ediyoruz.
Evet. Azerbaycanlılar bizim kardeşimiz.
Evet.
Çünkü onlar bize savaşta yardım etti.
Evet.
Onlara borcumuz var yani.
Baba, anakonda burada yaşıyor.
Efendim babam? Yaşıyor mu?
Evet.
Türkiye'deki en büyük yılan ismi ne biliyor musun?
Engerek.
Hayır, engerek, engerek zehirli.
He.
En büyük yılan ismi galiba sarı yılan.
Aa, hiç duymadım.
Evet. Sarı yılan da zehirsiz. Bir tür boğa yılanı gibi.
Oo.
Boyu böyle 3 metreye falan geliyor herhalde.
O bayağı büyük.
Evet, bayağı büyük. Sarı yılan.
Ama Allah'tan büyük olamaz.
Ama engerek <laughs> çok zehirli.
Tabii ki de. Oy. Hadi yediyseniz şeye devam edelim. Yürüyüşe devam edelim.
Ama bir şey diyeceğim.
Yani ben doydum.
De bakalım.
Neydi?
Neydi? Anakonda mı?
Ben
Tamam.
Ya!
Ablası, kardeşim bir şey diyecekti.
Pardon. Kuralları unuttum.
Dönelim mi eve? Eve dönmek isteyenler el kaldırsın. Ben el kaldırıyorum.
Niye?
Eve dönmek istiyorum.
Neden?
Colutuyorsunuz.
Ha.
Tamam hadi Ömer konuş, seni dinliyoruz.
Ben patat.
Tamam. Hadi kapatıyorum yayını da.
Baba
Efendim babacığım.
ama aslında hani sen demiştin ya bana 6 yaşındayken.
Hı. Ay yapma öyle.
Engeyin de tüyü var demişti.
Evet.
En zehirli tüyü demişti.
Evet. Neydi biliyor musun?
Siyahlı.
Hayır, Gabon engereği.
Karamamba ne?
Karamamba da dünyanın en zehirli yılanı.
Çünkü bir kere öyle bir yılan duymuştum da karamamba.
Evet, Karamamba. Afrika'da yaşıyor.
Baba yoksa hani ben demiştim ya siyah gövdesi var ve beyaz gözlü.
Efendim? Evet. Evet.
İşte o siyah engerek olabilir mi?
Olabilir.
Aa baba.
Türkiye'nin en zehirli yılanlarından biridir kara engerek.
Baba sana bir şey diyeceğim.
De yavrucuğum.
Ömer'in dediği yılan aslında karamamba olabilir.
Karamambanın rengi kara değil, ağzı kara. Ağzının içi kara. Kendi rengi gümüş grisi.
Rengini görmedim de adını duydum ben.
Tam bir yeşili var karamambanın, bir de grisi var.
Baba peçete getir.
Vallahi oğlum peçete galiba şurada vardı. Şöyle bir açalım bakalım. İnşallah vardır çantada. Sen tut şöyle bir.
Burnum kaşınıyor da.
Ya, ama ekranı kapattın. Ekranı kapattın.
Ya da ya.
Al.
Allah gidiyor. Yardım var mı?
Var. Sağlam gerdin mi iyice?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Tut şunu.
Aa, biri hello demiş. Berre Gürlek. O Azerbaycanlı şey yazmış. Selam, ben Azerbaycanlıyım. Size selamlar yazmış.
Hı hı.
Biri de ağlayan surat 3 tane, bir tane göz, bir tane değil, bir tane daha göz.
O ne? Nasıl bir araba geçti öyle gök gürüldüyor gibi.
Evet.
Hadi bak. Montunu giyecek mi?
Yok, gelmeyeceğim, sıcak.
Tamam. Ömer'im.
Hava bugün dünden daha sıcak.
Evet. Bizim evin orası şeydi, serindi. Burası sıcak.
Evet.
Hadi yayını kapatıyorum. Biz devam ederiz.
Tamam o zaman dur. Elini...
Hı.
Görüşürüz. <laughs>